Hello, ben Miray. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte epilasyon sırasında jilet kullanımından bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce söylemek istediğim bir iki şey var. İlk önce onları söyleyeyim. Kanalıma yeni geldiysen, videomu yeni keşfediyorsan lütfen abone olmayı unutma. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bu kanalımın büyümesi için çok önemli çünkü. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi hep birlikte videoya geçelim.
Let me fuck you right back, oh, oh, oh. Let me fuck you right. Let me fuck you right back.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar bugün epilasyon sırasında jilet kullanımından bahsedeceğiz. Ben tabii ki bir not defteri aşığı olarak bütün notlarımı buraya aldım. Bunsuz çünkü <laughs> asla hareket edemiyorum. Şimdi videomuza başlayalım. Evet, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki epilasyonun çok fazla çeşidi var. Yani sadece jilet yok tabii ki, birçok çeşidi var. Lazer epilasyon var mesela ki bana kalırsa en rahatı o tabii ki. Onun dışında işte dediğim gibi bu jilet olayı var. Ağda var. Tüy dökücü kremler var, epilasyon aletleri var. Tercih tamamıyla size kalmış. Siz kendinizi nasıl rahat hissedecekseniz onu kullanacaksınız, onu seçeceksiniz tabii ki. Benim bu videoda jileti anlatma sebebim jilete karşı dünya üstünde genel olarak bir ön yargı var, tahmin biliyorsunuz. Yani hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Hani bir ön yargıyla yaklaşıldığı için jiletten bahsetmek istedim ben. Jiletin hem kullanımı ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Hem de doğru bilinen bir iki yanlışa değinmek istiyorum arkadaşlar. Kullanımı ile ilgili ilk vereceğim bilgi şu. Biliyorsunuz ki bu işlemi zaten genel olarak duş esnasında yapıyoruz. O yüzden benim size tavsiyem ılık suyla bu işlemi yapmanız epilasyon sırasındaki verimliliğinizi %60 arttıracaktır arkadaşlar. Ama şunu da eklemeden geçemeyeceğim tabii ki. 15-20 dakikadan fazla o ılık suyun altında durmanız biliyorsunuz ki derinizi hani büzüştürecektir ve o büzüşme sonrasında bu jiletle epilasyon olayını birazcık zorlaştıracaktır. O yüzden 15-20 dakikadan fazla da o suyun altında kalmamanızı tavsiye ederim size. Daha sonra söyleyeceğim konu ise bu jiletle epilasyon sırasında kullanmanız gereken ürünler. Okuduğum kadarıyla genel olarak insanlar bu jiletle epilasyon sırasında sabun kullanıyorlarmış. Benim size tavsiyem sabun kullanmayın arkadaşlar. Sabun çünkü zaten cildi kurutan bir şey biliyorsunuz ki. Sabun yerine ya bir duş jeli kullanın ya da tabii ki de en önemli bana kalırsa direkt zaten bir tıraş jeli kullanmanız daha mantıklı. Ama tıraş jeli kullanmak istemiyorsanız da duş jeli kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü sabun gerçekten cildinizi kurutacaktır bu noktada.
Daha sonra bahsetmek istediğim konu ise jilet seçimi arkadaşlar. Jilet seçimi gerçekten bana kalırsa bu noktada çok önemli. Hani verimli bir bu işte epilasyon için ve o pürüzsüz görüntü için jilet seçimi gerçekten çok önemli. Benim size tavsiyem 5 bıçaklı bir jilet kullanmanız olacaktır. Ama eğer 5 bıçaklı kullanmak istemiyorsanız en az 3 bıçaklı bir jilet kullanın arkadaşlar. Hatta mümkünse oynar başlıklı vesaire biliyorsunuz jiletler var şimdi çok fazla. Hatta jilet markasının çok fazla bu konuda profesyonelce yaptığı jiletler var. Onların da resimlerini şuralara bir yerlere mutlaka eklerim zaten. Onlardan birini kullanmanızı tavsiye ederim. Çok daha verimli sonuçlar alacaksınızdır o noktada. Daha sonra değinmek istediğim konu ise bu jileti değiştirme sıklığı. Şimdi yine okuduğum kadarıyla arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz kullanat jiletler de var. O kullanat jiletleri hani <laughs> kullanıp atmak yerine işte daha günlerce kullanan insanlar olduğunu okudum. Bunu yapmayın arkadaşlar. Onların tasarımı zaten kullanat yani direkt. Lütfen onları kullandıktan sonra direkt çöpe atın. Ama eğer dediğim gibi daha profesyonel jiletler aldıysanız onları her 10 kullanım sonrasında mutlaka değiştirin arkadaşlar. Eğer başlığı değişiyorsa başlığını değiştirin, başlığı değiştirilmiyorsa da atın ve yenisini alın. Çünkü biliyorsunuz ki jilet sürekli olarak su ile temas eden bir şey ve üstüne mikrop biriktirmesi çok kolay bir şey arkadaşlar. O yüzden lütfen hani değiştirmeyi ihmal etmeyin. Daha sonrasında söyleyeceğim şey ise bu jiletle yaptığınız epilasyon esnasında zor noktaları epilasyonun son kısmına bırakmanızı tavsiye edeceğim ben size arkadaşlar. Bu zor noktalar dediğim yerlerde neresi? Mesela bilekler, işte dizin arkası vesaire gibi yerler. Hatta bu tarz yerler için de size tavsiyem dediğim gibi yine az önce söylediğim gibi oynar başlıklı bir jilet kullanmanız daha kolay erişmenizi daha sağlayacaktır. Daha yumuşak hareketler yapmanızı sağlayacaktır. Bu sayede de dediğim epilasyonun verimliliği artacaktır. O yüzden size tavsiyem oynar başlıklı bir jilet kullanın. Daha sonra söyleyeceğim konu ise nemlendirmek arkadaşlar. Cildimizi zaten sürekli olarak konuşamadım. Sürekli olarak <laughs> nemlendirmemiz gerekiyor ama bu jiletle yaptığımız epilasyon sonrasında ekstradan nemlendirmeye özen göstermemiz gerekiyor. Bunu sakın ihmal etmeyin. O pürüzsüz görüntüye ulaşmak için en önemli aşamalardan bir tanesi de nemlendirmek. Daha sonra söyleyeceğim şey ise bu doğru bilinen yanlışlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bir kere hani jiletin kıl yapısını kalınlaştırdığı söyleniyor genel olarak. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Hani bu videoyu hani belki yeni yeni bu tarz işlere başlayan genç kızlar da izliyordur. O yüzden de bunu söylemek istiyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey. Şöyle ki ağdayla aldığınız zaman tüyü biliyorsunuz ki kökünden çekiyorsunuz ve kökünden çektiğiniz için yeni bir kıl oluşuyor orada. O kıl da tabii ki olarak sivri uçlu olarak oluşuyor. Ama jiletle aldığınız zaman jilet yüzeysel olarak bir kesim yaptığınız için Yüzeyi düzleştiriyorsunuz ve çıkarken tabii ki o düz yüzeyle uzadığı için size hissiyat olarak kalın gelebilir. Ama asla ve katiyen kalınlaştırmak gibi bir etkisi yok. Onu söyleyeyim, asla aklınızda öyle bir soru işareti kalmasın. Asla ve katiyen öyle bir şey yok yani. Aksine mesela jiletin şöyle bir faydası var. Ölü deriyi arındırıyor arkadaşlar. Bu bana kalırsa çok hani güzel bir şey yani. Ölü derinizden arınmanızı sağlıyor jiletle epilasyon işlemi. Ve bana kalırsa artısı şöyle de bir şey var. Biliyorsunuz ki mesela ağda ile epilasyon yaptığınız zaman kılın birazcık daha uzamasını beklemeniz gerekiyor. Ve her zaman o vakte sahip olmuyoruz maalesef. Hani onun sürekli olarak uzamasını bekleyemiyoruz. Jiletin o faydası da var tabii ki. Uzamasını beklemeden, çok fazla uzamasını beklemeden de epilasyon işlemini yapabildiğiniz için o açıdan da bence faydası var. Tabii ki birazcık daha acısız da bir yöntem. Öyle de bir faydası da var. Bu şekilde jiletle ilgili anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer aklınızda takılan bir soru varsa ya da benim atladığım bir konu varsa lütfen benimle yorumlar kısmında onu paylaşın. Ve bu işte epilasyonla ilgili diğer maddeleri de konuşmamızı istiyorsanız onu da bana yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Videonun başında da söylediğim gibi lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Instagram adresimi de şuralara bir yerlere ekliyorum. Onu da lütfen abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.